Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz Faruk Ayaz Azat ve Niloya Asya Bebek'le saklanbaç oynuyoruz. Haydi bakalım, ben şimdi ona kadar sayacağım. Efendim oğlum? Evet, şarkı söylemesi bitti anneciğim. Şimdi ben şarkı ay şarkı diyorum ya. Sayı sayacağım. Faruk Ayaz ve Azat gidip saklanacak. Tamam mı?
Tamam.
Haydi bir, iki. Bekleyeyim mi?
Evet.
Tamam. Anneciğim Niloya'dan, ey Niloya. Neydi bu bebeğin ismi ya? Niloya mıydı?
Haydi.
He, Haydi, evet. Anneciğim Haydi'yi de al. Onunla beraber saklanacaksın. Al Haydi'yi.
Allah.
Hadi ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet çocuklar. Faruk Ayaz bekle diyor. Tamam, bekliyorum anneciğim. Duyduğunuz gibi Faruk Ayaz kardeşi diyor ki başka yere bir saklan. Evet çocuklar. Şimdi Faruk Ayaz'la Azat saklandı. Ben onu aramaya gidiyorum. Bakalım bunlar nerede? Neredesiniz? Ah! Oyuncak odasına geldim. Evet, çocuk odasında bakıyorum. Kaykıran altı. Hı. Ama kimse yok. Arabanın üstü. Aa, kimse yok. Evet. Ah! Burada da kimse yok. Arabanın üstü bir sürü oyuncak var ama kimse yok. Burada hmm, kimse yok. Ya kimse yok bu odada. Her yere baktım mı acaba ben? Ah, çocuklar kapının arka tarafı kaldı. Oraya bakalım. Oradalar mı? Dıdıdıdam, dıdıdıdam, dıdıdıdam. Dıdıdıdam! Buldum. Azat buradaymış. Haydi de burada. Haydi ile Azat'ı buldum çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi Haydi ile Azat'ı buldum ben. Şimdi bakalım Faruk Ayaz'la Asya bebek nerede? Hadi gel anneciğim. Da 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 da, mutfakta yoktur. Çünkü mutfak çocuklar için tehlikeli. O yüzden çocukları mutfağa koymuyoruz. Hadi bakalım. Banyoyu da tek başına koymuyorum. Çünkü kayıp düşebilirler. Ve bir tek salon. Evet oğlum, gelelim anneciğim. Kapının arkasına bakalım. Belki kapının arkasındadır Faruk Ayaz. Da da da. Ah, Faruk Ayaz kapının arkasında yok. Bakalım yemek masasının altında mı? Da, burada. Ah, burada da oyuncaklar var sadece. Burada da yok. Aa, bakalım bu koltuk altında mı? Koltuk altında. Aa, burada da yok. O koltuk altında. Orada da yok.
Ya nerede? Orada mı? Aa, Faruk Ayaz buldu. Peekaboo. Aa, Asya da buradaymış. Faruk Ayaz'ın kendisi çıktı. Ben oysa ki perdenin arkasına bakacaktım daha. Ve Faruk Ayaz buradan çıktı çocuklar. Evet. Azat'ı da bulduk. Şimdi bir daha sayacağım. Bir daha saklanacaksınız, tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi ben kalları gidiyorum ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocuklar gördüğünüz gibi iki kere saydım. Çünkü Faruk Ayaz saklanıp yetişmemişti. Salona bakıyoruz ilk önce. Salonda yok. Çünkü ben görünürde Faruk Ayaz'ı göremiyorum. Azat nerede bakayım? Çocuk odasına bakıyorum tekrardan. Ah. Ah. Burada da yok. Dolabın üstü temiz. İş masasının altı temiz. Arabanın üstü temiz. Bu arabanın üstü o da temiz. Kaygıranın altı. Ya perdenin altı. Bakayım. Ah, burası da temiz. Bu perdenin arka tarafı. Bu da temiz. Balkon da temiz. Balkonda da çocuklar gördüğünüz gibi Faruk Ayaz ve Azat yok. Tek kaldığı yer aynı kapının arkası. Faruk Ayaz'la Azat kapının arkasına saklanmayı çok seviyor. Da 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 da! Buldum. Azat'ı her zaman gibi yerinde buldum çocuklar. Çünkü Azat'ın geldim geldim. Tek bildiği yer kapının arkası. Oraya saklanmayı biliyor. Başka yere saklanmayı bilmiyor. Geldim anneciğim, kapının arkasına bakalım oğlum. İlk önce kapının arkası. Yok mu abin? Aa, arkadaşlar Faruk Ayaz yok. Ne oldu? Nerede nerede? Da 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 da! Arkadaşlar Faruk Ayaz ve Asya buraya saklanmış. Evet bulduk. Senin Niloya nerede? Aa, Haydi nerede? Gitti. Evet. Faruk Ayaz her zaman gibi kardeşine yardım edecek. Bakalım. Haydi neredesin? Haydi. Göklerde yaşar. Haydi. Evet arkadaşlar, bu da Azat'ın Haydi'si. Ve Haydi biliyor musun şarkı söylüyor. Neyse. Kız var, haydi haydi. Haydi. Evet anneciğim.
Evet. Bu da Asya bebek ama Asya bebek şarkı söylemiyor. Aa çocuklar, Faruk Ayaz'a bakar mısınız? Atına binmiş. E şimdi kavga oluyor. Ama Faruk Ayaz gördünüz mü? Faruk Ayaz kavga etmiyor, hemen kardeşine veriyor. Aferin Faruk Ayaz'ıma. Çocuklar siz de lütfen abinizle, kardeşinizle, arkadaşınızla, kuzenlerinizle kavga etmeyin. Paylaşarak oynayın. Paylaşmak çok güzeldir çünkü. Değil mi Faruk Ayaz'ım? Aferin sana. Çocuklar kanalımıza abone olup ve bize destek olmayı unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle kalın.